Evin en soğuk unutulmuşluğunda gezgin bir yardım ve yataklık. Gemilere binemez mi yorgun düşlü anılar? Yüzemez mi insan bir başka insanın ağzında? Toprakların karasına süzülüyor özgürlüğün mavisi bir damlayla. Saf kanlaşan gözleriyle eflatunu büyütür genç kızlar odalar arasında. Sözcükleri tünellere serperek yumar çiçeğini ağaçlar. Karşılaştırmalı bir karşı çıkışla ve umursamaz bir tozla tüysüz kuşlar havalanır suda. Üstümde inceden simsiyah bir elbise, tüm erklerin tohumu göğüs çeperlerimde, güneşle kararan taşların ten renginde cenneti parlatır cehennemden kopan ay. Neden rengarenkti ölüler? Tanrı nasıl yaşlanırdı? Tanrı nasıl yaşlanırdı?